Evet, yine yollardayız. Podcast özlediniz mi? Konuşmak istediğim bir konu var arkadaşlar sizinle. Biliyorsunuz Mansur Yavaş'ın aday olması gündemde tekrardan. İnsanlar bayağı sevinmiş bu olaya ve gündem bayağı çalkalanıyor şu anda. Biliyorsunuz siyasetle ilgili soru sorduğunuzda genelde şey diyorum. Yani bir sürü laf ederiz, bir sürü kelime yaparız ama bir ters köşe birisi aday olur. O zaman bütün konuşmalarımız boşa gider. Bu söylediğim bu olay için de geçerli aslında. Ama yine de bu konuyla ilgili konuşulabilecek bazı şeylerin olduğunu düşünüyorum. Birincisi hemen Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını isteyenlerin kudurması. Forum sitelerine ya da sözlük sitelerine ya da malum kanalların video yorumlarına bakarsanız eğer şunu görürsünüz. Mansur Yavaş'a kripto A K P'li ve Mansur Yavaş'ı destekleyenlere ve Zafer Partisi'ni destekleyenlere kripto A K P'li derler. Bu insanlar Mansur Yavaş'ın neden kazanamayacağını hala söylemez. Saçma sapan işte şey vardır. Kürt oyu alamaz. Onunla ilgili de birazdan konuşacağız. Kürt oyu alamaz, Kürt oyu alamayacağı için kazanamaz muhabbeti vardır. Her şeyden önce Mansur Yavaş'ı destekleyenler kripto A K P'lidir iddiası bir yalandır. Bir iftiradır ve tıpkı her şeyde olduğu gibi bu da bir projeksiyondur. Siz mesela büyük ihtimalle Mansur Yavaş aday olursa oy veririm diyorsunuz değil mi? Peki siz gizli ülkücü müsünüz? Ya da gizli A K P'li misiniz? Kripto A K P'li misiniz? Hayır. Bunlar sizin gibi ve bizim gibi insanlara iftira atıyorlar. Neden bunu yapıyorlar? Projeksiyon. Az önce söyledik. Neyin projeksiyonu? Çünkü bunu söyleyen insanlar aslında kendileri kripto H D P'li. Evet. Ben C H P'liyim ayağı yapan kripto H D P'liler. Bunların paylaşımlarına bakın arkadaşlar. Herhangi birine Twitter'da olsun, sözlük sitelerinde olsun, YouTube yorumlarında olsun. Bu adamların diğer yazdıklarına bakın. H D P destekçisi olduklarını göreceksiniz. C H P'li falan değil bunlar bir kere. En fazla C H P'nin içine girmiş H D P'liler. En fazla o olabilir. Ve Mansur Yavaş'ı istememe sebepleri yok. Doğru düzgün bir sebep göstersinler, çıkarsınlar. Siz de merak ediyorsunuz değil mi? Ya abicim bir sebep göster. Yok işte bak salak salak şeyler. Kimi der ki karşı tarafın elinde bir sürü belge varmış. Onu biliyorsunuz değil mi? Şu Crest Foundation'ın fonladığı bir kanal var. O birini yayına çıkardı. O bunları söylüyor. Aman ha Mansur Yavaş aday olmasın yoksa karşı taraf yıpratır. Ulan karşı tarafın yıpratmayacağı aday mı var? Evet var. Ekmelettin var. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar buna karşı olan insanların kim olduğu, neci olduğu belli. Yani biz siyasi sebeplerden dolayı Mansur Yavaş'ı desteklemiyoruz. Tabii ki bir adaya oy verirken siyasi sebep vardır. Bir de diğer işte hizmet vesaire sebepleri vardır. Benim için siyasi sebep şu. Aday terörist olmasın. Benim tek istediğim bu. Terörist sevici olmasın. Terör örgütlerini saygıyla anan birisi olmasın. Yani çok zor bir şey değil bu istediğim, değil mi? Ama maalesef birçok adayda bunu göremiyoruz. Açılım yapanlarından tutun, teröristten özür dileyenlerine kadar garip grup adaylar. Ve bu neden biliyor musunuz? Yani bir avuç kesimin oyunu alabilmek için. Başka bir şeyden değil. Ama sadece bu da değil. Bu bir de akılları sıra kazanacaklarını düşünüyorlar bu şekilde ama bu bir de kaybettirecek. Kaybettirecek bir taktik. Çünkü bilmiyorlar ki bu halkın çoğunluğu bu tür insanlar, yani siz istediğiniz kadar görmeyin. Kılıçdaroğlu aday olsaydı ona oy verecek insanlar kesim belli. Bu tür şeyleri ya bilmeyecek kadar yaşlı olan, yani sosyal medya vesaire kullanmayan, C H P'yi de Halk T V'den takip eden kesim ya da bilen kripto H D P'li kesim. Ve bunlar bir avuç insan. Ve işin ilginç yanı işte Twitter gibi yerlerde kendilerini fazla fazla göstererek sanki biz azmışız gibi davranmaya çalışıyorlar. Hayır, biz çokuz arkadaşlar. Biz çoğunluğuz. İstedikleri kadar kudursunlar. Çoğunluk olan biziz, bu bir. Ve hatırlıyorsunuz muhalif geçinen bir adam, ismini şu an unuttum. Adam çıkıp Mansur Yavaş'la Erdoğan karşı karşıya gelirse Erdoğan'a oy veririm dedi ya. Ve şaşırmam da. Çünkü bunlar çıkıp diyorlar ya muhalefete muhaliflik yapmayın falan. Hikaye abicim, bu lafın aynısını söyleyen adamlar iktidar bunlara biraz gülsün, biraz yüzlerine gülsün. Anında gene yetmez ama evet, yetmez ama evet diye sayıklamaya başlarlar, görürsünüz. Zamanında yaptılar mı? Yaptılar. İşte birlikte olacağız, darbecileri yargılayacağız falan diye. Peki gerçek sebep ne? Neden Mansur Yavaş'ı istemiyorlar? Çok basit bir sebebi var arkadaşlar. Çünkü daha önce dedik ya, bu adamlar kripto H D P'li, bu adamlar bir sol tarikat, Kılıçdaroğlu veya onun zihniyetinde birisi aday olursa kendi tarikatları için iyi olacaklarını bildikleri için bunları destekliyorlar. Bu kadar. Eğer ki Mansur Yavaş gibi birisi aday olursa ve kazanırsa kendi tarikatları için kötü olacak. Güç elde edemeyecekler. Bu tamamen bir tarikatın güç elde etme çabasıdır. Bu bir. İkincisi, Kürt oyunu alamaz. Bu bir saçmalıktır. Bu kesinlikle bir saçmalıktır. Ve esas ırkçılık da budur. Evet, çanlar kimin için çalıyor?
Kürtler hepsi bir yere oy veren böyle bir hive mind ya da bir swarm topluluğu değildir. Olsaydı evet öyle derdim. Ama değil. Yani böyle çıkıp da kime oy verelim diye merak eden, soran bir insan grubu değil. Ya da işte bunların başkanları var böyle, Kürt başkanı, Kürt dedesi. Şuna oy verin diyor. Bunlar da hurra gidip ona... Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Bu tamamen siyasi bir olay. O yüzden abi istedikleri kadar kudursunlar. Birincisi siz çoğunluk değilsiniz. İkincisi Kürt oyu diye bir şey yok. Mansur Yavaş'a oy verecek birçok Kürt olacağını da göreceksiniz. Çünkü her Kürt zaten H D P'lidir diye bir kural yok. Ve hatta H D P'li olan Kürtlerin de bir kısmının, belki de çoğunun Mansur Yavaş'a oy vereceğini, yani Erdoğan karşısında Mansur Yavaş'a oy verme ihtimalini de düşünüyorum. Bu olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şimdi şu var arkadaşlar bir de. Mansur Yavaş peki aday olursa kesin kazanır mı? Bence o da garanti değil. Ama en iyi şans o. En iyi şans o. Hah, şimdi geldik abi. Neden ben ve benim gibi insanlar Mansur Yavaş'ı destekliyor? Faşist olduğumuz için değil, ırkçı olduğumuz için, sağcı olduğumuz için, kripto A K P'li olduğumuz için değil. Bunlar yani bir insanın işte eski ülkücüymüş, eski ülkücü olduğu için oy vermem diyen tipler. Birçok kişi de bu biliyorsunuz. O eski ülkücü, eski ülkücü olduğu için oy vermem. İşte sen insanın siyasi görüşüne bakıyorsun. Hizmet sizin gibi insanlar için ikinci sırada. Siyasi görüş sizin gibi insanlar için birinci sırada. Her şey düzgün olsun, eski H D P'li olsun ben yine oy verirdim. C H P'yi o kadar giydiriyorum ama C H P'li olduğu halde Mansur Yavaş'ı yine destekliyorum. Esas sebep şu. Az önce söylediğimiz bir, siyasi olarak teröristleri saygıyla anmış olmaması. Yılmaz Güney gibi, Ahmet Kaya gibi açılım döneminde parlatılmış ama bariz bölücü grupların yandaşlığını yapan kişileri anmış olmaması. Bu bir. Ama daha da önemli olan şu. Bu adam belediye başkanlığı yaptı. Hala daha da yapıyor ve tıkır tıkır işletiyor. Yani mesela Zafer Partisi'ne karşı çok net bir şekilde Mansur Yavaş'ı desteklememin sebeplerinden biri de bu. Kendini kanıtlamış birisi. Seçim sloganında sadece şunu dese, Türkiye'yi de Ankara gibi yapalım. O bile yeter. İkincisi, benim en sevdiğim noktalarından bir tanesi boomer değil. Yaşı kaç bilmiyorum ama boomer değil. Çünkü teknolojiden anlayan birisi, gelişimden anlayan birisi, yenilikten anlayan birisi, bilimden anlayan birisi. Bu benim için çok önemli. Bakın şeye dikkat etmişsinizdir. Mülteci, sığınmacı bununla ilgili ne dedi? Bilmiyorum.
Ama ne dediği benim için hiç umurumda değil. Hiç konuşmasın mültecilerle ilgili, ben gene oy veririm. Evet, birçok kişi için mülteci sorunu bir numaralı sorun olabilir. Şahsi olarak benim için bir numaralı sorun değil. Ama ben sığınmacılarla ilgili de doğru kararlar alacağına inanıyorum. Yani hiçbir şey söylemese bile doğru kararlar alacağına inanıyorum. Neden? Çok basit. Ben şeyi özledim artık. Doğrusuyla yanlışıyla biz bu ülkeyi nasıl adam ederiz diye düşünen, kafa patlatan insan, böyle lider görmeyi özledim. Ben böyle lider görmek istiyorum. Yani Mozambik'ten bahsediyorum. Birisi başa gelir, hep birlikte nasıl yeriz? Eşimizi dostumuzu nasıl zengin yaparız? Ekonomi hiç umurumuzda değil. Sadece işte seçim zamanı göstermelik bir şeyler yapalım da oy garantileyelim. Onun haricinde ülkenin gidişatı hiç umurumuzda değil diyenler. Bir yanda şu partiyi ele geçirdik. O ele geçirdiğimiz partiyi platform olarak kullanalım. Kendi hastalıklı görüşlerimizi yaymaya çalışmak için diyenler. Ve ilginç bir şekilde genç olduğunu söyleyen insanların bile eski kafalı düşünmesi bu konuda. Mesela çıkıp diyorlar ki Mansur Yavaş hiç aday oldu da işte vaat verdi mi? Kılıçdaroğlu vaat verdi. Kılıçdaroğlu kendini bir kere nerede gösterdi? Bir. İkincisi, Kılıçdaroğlu'nun vaatlerini vereceğini hiç vermesin daha iyi zaten. Yani onun vaatlerini vereceğini hiç vermesin. Harbiden hiç vaat vermesin. Çıksın desin ki Ankara'da ne yaptıysam Türkiye'de aynısını yapacağım. Çat çat alır oyları. Doğruya doğru. Tabii ki şöyle bir şey var. Mansur Yavaş aday olursa ve kazanırsa C H P baskı kurup kendi istediklerini yapmaya çalışabilir mi? Evet, o da olabilir. Ama biz halk olarak kendisinin arkasında olacağız. Parti tarafından ezilmesine izin vermeyeceğiz mümkün olduğu kadar. Ve başka şansımız da yok. Ne yapalım? Yani o yüzden kuduruyorlar. Başka hiçbir sebebi yok. Başka hiçbir sebebi yok. Sol tarikat olarak C H P'yi ele geçirdiler ama bunlar bir avuç insan. Bunlar ülkenin çoğunluğu değil. Hiçbir zaman da olmayacaklar. Duyuyor musunuz? Dinliyor musunuz beni? Hiçbir zaman da olmayacaksınız. Siz bir avuçsunuz ve bir avuç olduğunuzu biliyoruz. Sizler bir avuçsunuz. Bunu da biliyoruz. İstediğiniz kadar fonlanıp kendinizi çok kişi gibi göstermeye çalışın. Bir avuçsunuz abi. Daha önce de demiştim. Eğer Mansur Yavaş aday olmazsa şu yaptığım podcast video çöp olacak. Ama olsun, önemli değil. Bence güzel bir tartışma konusu ve bu Kılıçdaroğlu aday olsun tayfasının aslında ne kadar boş yaptığının göstergelerinden bir tanesi. Kusura bakmayın abicim. İstediğiniz kadar çırpının, ağlayın, sızlayın. Muhalefet için en uygun aday Mansur Yavaş'tır. Bu kadar basit. En uygun aday Mansur Yavaş'tır. Ha şunları da duyuyorum bu arada. İşte zamanında bazı yanlışlar yapmış, şunu yapmış, bunu yapmış. Eyvallah. Ama her lider zaten öyle. Benim için önemli olan ne? Fiyat performans yani. Ben şunu demiyorum ki işte Mansur Başkan Dört dörtlük adam. Bunu demiyorum ki. Az önce dediğim iki tane kriter var. Bir tanesi terörist olmasın. İkincisi de hizmetiyle kendini kanıtlamış olsun. Bu kadar basit. Bu ikisini yaptım, benim gözümde yaptı. Olay bitmiştir. Ve sizin Mansur Yavaş karşıtı konuşmalarınızın hepsi de boş. Kusura bakmayın. Hepsini inceledim. Hepsine baktım. Boş. Eski ülkücüye oy vermem diyen. Kürt oyunu alamaz diyen. Başka ne vardı? Ha, karşı tarafın elinde belgeler var. Yıpratırlar diyen. Boş. Şimdiye kadar adaylığını açıklamaması, şimdiye kadar aday gibi hareketler yapmaması doğruydu zaten. Bizim için bir ümit oldu. Sizin için de klik olacak. O yüzden ben bu podcast'i yaptım. Bir de güzel bir kahve içtim arkadaşlar. O kahveyi içince bayağı bir gaza geldim. Eski podcast kaydettiğim günler gibi böyle bir enerji oldu. Enerjik oldum. O yüzden ses kayıt cihazını takıp yola attım kendimi. Yol podcast'i nasıl oldu arkadaşlar? Tabii ki bunu hep yapamayacağım ama arada böyle fırsat olunca yaparız. Hadi görüşürüz arkadaşlar.